Ha bu kim lan bu? Yakaladın mı espriyi? Yıllar önce.
Hayır, yıllar önce.
Abimiz yıllar önce bana Kütahya'dan sevgili dostlar. Çin içine up olaya bak oğlum, bak gerçekten hayat nelere kadir ya.
Çin'e.
Arkadaşlar bu arada o da o zamandan Noche ile bizim fotoğrafımız var. Onlar böyle bir şey halinde, grup halinde. Siz niye böyle bir etkinlik yaptınız Noche harbiden peki?
Yayını kapattık, tamam mı? Direkt geldik oraya.
Ha sen o zaman yayın yapıyordun aynı zamanda.
Gökhan abi yapıyordu abi, ben ona support atıyordum.
Ha support atıyordun. Oğlum var ya, hayat gerçekten çok garip. Hatta bizim o dönemden bir fotoğrafımız vardı. Anzel'e atabilir misin onu koysun?
Evet abi. Atarım abi.
Atmadı mı? Ben koyarım. Arşiv bende gobarık.
Kader sonra bizi nasıl birleştirdi bilmiyorum bu arada ama böyle bir şey oldu. Gökhan abi seni zaten sevdiğimi biliyorsun. Saygılarımı iletiyorum şu anda. Dostlar selamlar. Gökhan abimizle birlikteyiz. Bana Kütahyalardan çok güzel bir hediye getirdi.
Topluca fotoğraf çekilir.
Onu bu videoya görürseniz takip etmeyi unutmayın.